Bugün sizlerle Roma Tre Üniversitesi'nin Roma Marconi'de yer alan yerleşkesini gezerken bu yerleşkede yer alan bazı bölümler hakkında konuşacağız. Bu bölümlerden ilki Human Studies yani Beşeri Bilimler Çalışmaları. Roma Tre Üniversitesi'nde yer alan Beşeri Bilimler Bölümü, klasik çalışmalar, felsefe, tarih, edebiyat ve sanat alanlarında kapsamlı programlar sunan Roma'nın kalbinde kurulmuştur. Geleneksel akademik uğraşları modern önemle harmanlayarak eğitimde disiplinler arası bir yaklaşıma sahiptir. Ortaçağ ve Rönesans Çalışmaları Merkezi ile Felsefi Çalışmalar Merkezi gibi çeşitli uzmanlaşmış araştırma merkezlerine ev sahipliği yapmaktadır. Bu merkezler ileri düzey araştırmalar ve bilimsel tartışmalara öncülük eder. Bölüm, kamuya açık konferanslar, atölye çalışmaları ve kültürel etkinlikler düzenleyerek toplumla aktif olarak ilgilenir. Bu girişimler, akademik araştırmalar ile toplumsal sorunlar arasında köprü kurar ve beşeri bilimlerin pratik etkisini vurgular. Müfredat, Latin ve Yunanca gibi antik dillerin yanı sıra modern Avrupa ve Avrupa dışı dillerde dersler sunarak geniş bir dil ilgisi yelpazesine hitap eder. Bölüm, beşeri bilimlerde dijital teknolojileri entegre etme konusunda öncüdür. Bu, araştırma ve eğitimde dijital araçların kullanılmasını içerir ve geleneksel metodolojileri devrim niteliğinde değiştirir ve akademik sorgulama kapsamını genişletir. Genel olarak Roma Tre Üniversitesi Beşeri Bilimler Bölümü, sağlam eğitim ve araştırma programları aracılığıyla akademik mükemmelliği teşvik eden ve insan durumunu derinlemesine anlama yetisini geliştiren canlı bir akademik topluluktur. Bu kampüsün içerisinde yer alan bir diğer bölümse Department of Foreign Languages, Literatures and Cultures yani Yabancı Diller, Edebiyatlar ve Kültürler bölümüdür. Bu bölüm çeşitli yabancı dillerde ve bu dillerin ilgili edebi ve kültürel bağlamlarında geniş ve derinlemesine bir eğitim sağlamaya odaklanmaktadır. Bölüm, İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, Çince, Rusça ve Arapça dahil olmak üzere birçok dilde kurslar sunmaktadır. Eğitim, sadece dil edinimiyle sınırlı kalmayıp, bu dillerin konuşulduğu bölgelerin edebiyatı, sineması, tarihi ve kültür çalışmalarını da kapsamaktadır.
Kritik kültürel, sosyal ve dilbilimsel sorunları içeren kıtalar arası projeler ve işbirlikleriyle güçlü bir araştırma ortamını desteklemektedir. Bölüm, kültürel değişimi teşvik etmek ve küresel kültürler hakkında daha derin bir anlayış geliştirmek için sık sık halka açık kültürel etkinlikler, atölye çalışmaları ve seminerler düzenlemektedir. Hem lisans hem de yüksek lisans derece programları sunarak öğrencilere dil yeterliliğinden ileri edebiyat ve kültür çalışmalarına kadar kapsamlı eğitim yolları sağlamaktadır. Bu bölüm, giderek küreselleşen dünyamızda gerekli olan küresel iletişim becerilerini ve kültürel farkındalığı teşvik ederek öğrencilere bu yetenekleri kazandırmada kilit bir rol oynamaktadır. Roma Tre Üniversitesi, güçlü uluslararası odaklanması ve uluslararası öğrencilere kapsayıcı bir ortam sunma konusundaki adanmışlığı ile tanınmaktadır. Üniversite, her yıl önemli sayıda uluslararası öğrenciyi çeken İngilizce dersler ve derece programları sunmaktadır. Dünya çapında kurumlarla öğrenci değişim programları ve işbirlikçi araştırma projeleri sağlayan geniş bir uluslararası ortaklık ağı kurmuştur. Uluslararası öğrencilere destek olmak için Roma Tre, vize başvuruları, konaklama ve üniversite yaşamına entegrasyon konularında yardımcı olan özel hizmetler sunmaktadır. Ayrıca uluslararası öğrencilerin İtalya'daki yaşama uyum sağlamalarına ve kültürel ile akademik deneyimlerini zenginleştirmelerine yardımcı olmak için oryantasyon haftaları, kültürel etkinlikler ve dil değişim programları düzenler. Bu çeşitlilik ve kapsayıcılık taahhüdü Roma Tre Üniversitesi'ni İtalya'da uluslararası bir eğitim arayan küresel öğrenciler arasında popüler bir seçenek haline getirmiştir. Bugünlük Roma Tre Üniversitesi hakkında konuşacaklarımız bu kadar. Şimdi sizleri bu güzel üniversitenin kampüsünden görüntüler ile baş başa bırakıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İtalya'da eğitim hakkında daha fazla bilgi edinmek için Pisa Edu ile iletişime geçebilirsiniz.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.